Fenerbahçe ilk 24'ü garantiledi.
Kıymetidir peki. Ah, ah, bravo.
Artık bu netleşti, bunu konuşalım. Zaten hani maçların skorlarından aşağı yukarı belliydi ama bir bitsin istedik.
Ya adamı da takdir ediyoruz yani.
Hani bir tane maç daha devam ediyor sadece.
Yanlış.
Fenerbahçe artık playoff oynama hakkını garantiledi, kesinleştirdi.
Hadi.
Onu söyleyelim. Tabii sıralamadaki durumu yine son maça göre değişti. Ben kazanacağını düşünüyorum bu arada Steaua Bükreş maçını.
Ben de aynı düşüncedeyim. Yani
Kazanacaktır.
Ben de ya yener Fenerbahçe. Şimdi transferler de oynuyor değil mi?
deplasmanda ama.
Guendouzi ile şey oynuyor değil mi?
Evet hocam. Yani bir şekilde şöyle olacak.
O. Yani.
Yani kalibre olarak çok net. Daha geride bir rakip gibi görünebilir. Biraz da şu durumda var tabii. Melih fikstüre de bakacaktır hocam. Yani ilk 24'ü garantiledi. Bir hafta sonra bir maç var. Fikstürün avantajı, dezavantajı.
Ligi de
Yalnız
Bunları da hesaplayacaktır.
düşünecektir.
şey Taner Hoca işte, Ernest'i bizim hoca şey oyuncumuz falan filan dedi. İster misin vazgeçsin?
Nasıl hocam?
<laughs> Hoca Ernest'i bizim oyuncumuz falan diyor ya. Duymadın mı maçta?
Eder tabii şu
Ha?
Hocam sahipleniyor oyuncusunu.
anda.
Sahipleniyor da yani belki vermeme durumu olur mu acaba?
Sebebi de şu aslında yani her an transferde yatabilir. O da olabilir.
Yani.
Ya belli olmaz, şu an daha görüşme aşamasında
Hoca
Yok kardeş.
tabii ki.
bu arada şöyle bir gerçek var. Yani hocanın geldiği günden bu tarafa basın açıklamalarını dinlediğimiz zaman yani oyuncularını hiç eleştirmiyor neredeyse. Yani biz bunu
Evet.
Evet.
Süper Lig analiz programında analiz etmiştik ve Sergen Yalçın, Okan Buruk, Fatih Tekke ve Tedesco'nun basın toplantılarında yaptığı açıklamaların metin analizini çıkarttık hocam. Sevgili Melike. Ne kadar olumlu, ne kadar olumsuz, olumluların, olumsuzların ne kadarı kendi oyuncusuna dönük diye. Sergen Yalçın da olumsuzların %55'i oyuncularına dönük çıkarken Tedesco da %20'nin altında çıkmıştı.
Yapma, o kadar bile yoktur ya. Bir şey söyleyeyim, bizim öyle bir kültürümüz yok.
Oyuncularını hiç eleştirmiyor.
Bravo adama yani.
Hiç eleştirmiyor.
Öyle bir kültürümüz yok ya.
Ve burada bile mesela gidecek oyuncusuna bile, muhtemel gidecek adamı bile savunuyor.
Yani biz ha? Acaba yani dedim ki bizim oyuncumuz dedi.
İyi denemeydi diyor ya.
Ya bak ya şimdi iyi tarafları var adamın canım, %90 falan.
<laughs> Evet öyle diyor.
Yani iki tane maç, bir tane Samsunspor maçı var, tamam mı? Bir maç daha var şimdi unuttum. Samede'yi falan orta saha koydu falan. Neyse oraları daha tanımıyordu takımı. Bir de yanlış şey maçında ya ben Fenerbahçeli değilim. Ya Alanyalılar da kızmasın bana ama ya o Adel Can'ı arkadaş ya şeyi koysaydı oraya, masörü falan koysaydı git şunu tut deseydi şeyde de kabahat var, ne o? Adını söyle. Önünde Kerem de olacak şey değil ya.